Arkadaşlar merhaba. Bu derste iyelik zamirlerini öğreneceğiz. İyelik zamirlerine geçmeden önce bunun soru kalıbını, soru kelimesini öğrenelim. Malumunuz olduğu üzere Türkçe'de bir tane kimin sorusu vardır. Erkeklik, dişilik, tarafsızlık yani bir cinsiyet söz konusu olmadığı için neyin sahibini sorarsak soralım başına kimin ifadesini ekleriz. Kimin kitabı, kimin masası, kimin kalemi, kimin kalemleri gibi. Ancak Rusça'da ise, Rus dilinde ise ismin cinsiyetinden dolayı ve çoğulluğundan dolayı dört tane kimin ifadesi vardır. Erkek bir nesnenin veya kişinin sahibini sorarken, ait olduğu şeyi sorarken çey, çey sözcüğünü kullanırız. Dişi bir nesne ya da kişi için çiya, çiya sözcüğünü, tarafsız bir nesne ya da kişi pek olmaz, nesne diyelim, çiyo, çiyo sözcüğünü, çoğul bir şeyin ya da kişilerin sahibini, ait oldukları şeyi sormak için çi, çi sözcüğünü kullanırız. Tekrar edecek olursak okumalarıyla beraber dikkat edelim. Çey, çiya, çiyo, çi. Çey, çiya, çiyo, çi. Bir sonraki yansıya bakalım. Evet. Erkek bir sahipliği sormak için çey друг, çey это друг, çey это друг. Bu kimin arkadaşıdır? Bu kimin erkek arkadaşıdır? Çey это друг. Cevap это мой друг. Bu benim erkek arkadaşım. Это твой друг. Senin erkek arkadaşın. Это его друг. Bu onun, odan kastettiğimizde bir erkek, onun erkek arkadaşıdır. Это ее друг. Bu onun erkek arkadaşıdır. Odan kastettiğimiz bir bayan.
Это наш друг. Bu bizim erkek arkadaşımız. Это ваш друг. Bu sizin erkek arkadaşınız. Это их друг. Bu onların erkek arkadaşı. Demek ki sahip olunan şey erkekse buna verilecek cevaplar, iyelik zamiri olarak verilecek cevaplar мой, твой, его, ее, наш, ваш, их olacaktır. Eğer sahip olunan nesne ya da kişi dişi ise, örneğin чья это подруга? Bu kimin kız arkadaşıdır? Чья это подруга? Это моя подруга. Bu benim kız arkadaşımdır. Это твоя подруга. Bu senin kız arkadaşındır. Это его подруга. Bu onun kız arkadaşıdır ki o erkektir. Это ее подруга. Bu onun kız arkadaşıdır. Buradaki o bayan, kadın, dişidir. Это наша подруга. Bu bizim kız arkadaşımızdır. Это ваша подруга. Bu sizin kız arkadaşınızdır. Это их подруга. Bu onların kız arkadaşıdır. Чье это письмо? Bu kimin mektubudur? Bu mektup kimindir veya? Чье это письмо? Это моё письмо. Bu benim mektubumdur. Это моё письмо. Это твоё письмо. Bu senin mektubundur. Это его письмо. Bu onun mektubudur. Это ее письмо. Bu onun mektubudur. Это наше письмо. Bu bizim mektubumuzdur. Это ваше письмо. Bu sizin mektubunuzdur. Это их письмо. Bu onların mektubudur. Tarafsız bir şeye sahiplik söz konusu olunca demek ki моё, твоё, его, ее değişmiyor her zaman. Aynı kalıyor. Наше, ваше ve их olarak cevap veriyoruz. Çoğul bir şeyin sahipliği soruluyorsa, örneğin burada olduğu gibi друзья, arkadaşlar, подруги, kız arkadaşlar, письма, mektuplar gibi. Чьи это друзья? Bunlar kimin arkadaşlarıdır? Чьи это подруги? Bunlar kimin kız arkadaşlarıdır? Чьи это письма? Bunlar kimin mektuplarıdır veya bu mektuplar kimindir? Daha düzgün bir Türkçe olabilir. Это мои друзья.
Это мои друзья. Это твои друзья. Это его друзья. Это ее друзья. Это наши друзья. Это ваши друзья. Это их друзья. Tekrar edecek olursak, çoğul bir şeye verilecek cevaplar iyelik zamiri olarak мои, твои, его, ее, наши, ваши ve их olacaktır. Toplu olarak bakalım, bir kıyaslayalım. Öncelikle sorular чей, чья, чье, чьи. Verilecek cevaplar мой, моя, моё, мои. Твой, твоя, твоё, твои. Его, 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 его. Ее, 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 ее. Son haneye bakarsak их, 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 их. Demek ki erkek ve dişi fark etmiyor. Onun derken ve onların derken, yani üçüncü tekil ve çoğul şahıslarda herhangi bir değişiklik yok. Hep aynı şekilde ifade ediyoruz. Nesnenin cinsiyeti burada önemini kaybediyor. Burada sahip olan kişinin cinsiyeti önem kazanıyor. Onun dediğimiz kişi erkekse его, bayansa ее, çoğulsa их diyoruz. Nesnenin cinsiyetinin hiçbir önemi kalmıyor. Diğerlerinde ise sahip olan kişinin cinsiyeti değil, sahip olunan nesne ya da kişinin cinsiyeti önem kazanıyor. Devam edecek olursak наш, наша, наше, наши, ваш, ваша, ваше, ваши ve их, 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 их. Birkaç kısa örnek yapalım. Это ваш паспорт? Да, мой. Diğerlerini siz devam edin. Это ваш телефон? Нет, это не наш телефон. Diğerlerini kendiniz yapınız. Вот книга. İşte bir kitap. А чья она? Peki o kimin? Aynı şekilde devam edin. Посмотрите, здесь паспорт. Bakın burada bir pasaport var. Вы не знаете, чей это паспорт? Bu pasaportun kimin olduğunu biliyor musunuz? Bu cümlede aslında dikkat etmeniz gereken konumuzdan bağımsız olarak вы не знаете. Biliyor musunuz? Biz Türkçe'de genellikle olumlu anlamda sorarız. Biliyor musunuz? Ruslar ise genelde bunu olumsuz cümle kurarak ifade ederler. Вы не знаете. Bilmiyor musunuz? Вы не знаете, чей это паспорт? Bu pasaportun kimin olduğunu biliyor musunuz? Veya ты olarak söyleyecek olursak samimi olduğumuz birisine ты не знаешь, чей это паспорт? Bu pasaportun kimin olduğunu biliyor musun?
Evet. Son 4 yansıdaki örnekleri iyelik zamirlerine göre yaparsanız faydalı olacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.